Evet, herkese merhabalar. Bir çılgınlık yapalım dedik. yirmi dokuz Ekim'de e, toplu taşımada ücretsiz olunca şu an Bakırköy'de Marmaray İstasyonu'ndayız. Buradan Kadıköy'e geçeceğiz. Gece boyunca bir sürüş yapacağız. Bakalım kaç kilometre sürecek. Nerelere gideceğiz? İlerleyen saatlerde göreceğiz. Evet, Kadıköy il sınırlarına girmiş bulunuyoruz. Şu saat itibariyle hemen bakacağım. Saat e, bir otuz iki. Kadıköy'den başlayacağız şu an. Erenköy Marmaray İstasyonu'ndayız. Buradan Bağdat Caddesi, Bahariye vesaire derken işte Kadıköy'e bir genel bir tur atacağız bakalım. Sabah da nasip olursa vapurla tekrar Eminönü tarafına döneceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet, tekrardan merhabalar. Şu an Bağdat Caddesi'ndeyiz. Video çekmek istiyorum ama yolda giderken arabalar çok hızlı geçtikleri için güvenemiyorum. O yüzden e, Bağdat Caddesi'nden bildirim yapıp devam edeceğim. Evet, Bağdat Caddemiz bu şekilde. Demin video çekemeyeceğim dedim. Çok hızlı gidiyorlar evet. Ama en azından kaldırımdan şöyle bir göstermek istedim. Akşam akşam gece saat iki oldu neredeyse ama şu saatte bile çok fazla trafik var ve çok hızlı geçiyorlar. Çekim yapacağım derken de inşallah düşmem.
Şu an e, Kadıköy Bahariye Caddesi'ndeyiz. Boğa'nın oraya geldik. Arkadaş hemen aşağıda. Az aşağıda. Şimdilik dinleniyoruz.
Boğa'dan bahsediyor.
Boğa'dan bahsediyorum. Şimdilik biraz dinleneceğiz. Ondan sonra zaten şey dedim, buradan aşağısından aş tekrar şeye iniyoruz. Ee, Rıhtıma iniyoruz.
Rıhtıma.
Tamam.
Yani dümdüz gidip aşağı indiğimiz zaman Moda'ya, sağdan aşağı indiğimiz zaman Rıhtıma orası.
Bir Bahariye Caddesi'ni bitirip diğer taraflara doğru gideriz büyük ihtimalle. Görüşmek üzere. Bol oturmalı, bol dinlenmeli Kadıköy yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Moda'nın alt tarafındaki parkta biraz oturduk. Biraz çay kahve içtik. Şimdi buradan kaldığımız yerden devam. Kadıköy fısmış ya. Ya ajitasyon yapmak istemiyorum ama hakikaten yani zenginin parkı bile farklı arkadaş. Şeyler, oyuncaklar ahşap. Buralarda denge kalasları var. Onlar ahşaptan. Yani tahterevalliler ahşaptan. Bilmiyorum, biz farklı semtte büyüdüğümüz için mi yani? Sence de öyle değil mi abi?
Ne abi?
Yani sen hiç bu yaşına kadar böyle bir parkla karşılaştın mı bizim oturduğumuz yerde?
Hayır.
Hani onu diyorum, zenginin parkı bile baksana yani işte hepsi ahşap mesela, denge kalasları bilmem neler.
Öyle abi, biz yani bizim zamanımızda zaten bu tarz oyuncaklar da yoktu. Hani mesela böyle bir salıncak ben hayatımda ilk defa burada gördüm.
Hem böyle şeyler yoktu hem de bizim oradaki parklar çok da sağlıklı yerler değildi. Bizim liseyi hatırlıyorsan eğer, bizim lisede parkın içinden geçmek gasp edileceğin anlamına geliyordu. Bilmiyorum sen duydun mu olayları da.
Ya hadi o, o işin farklı boyutu hani yani gasp olayı da hani park olarak hani değerlendirdiğin zaman baksana abi.
Park olarak öyle de ama işte adamlar öyle yere böyle şeyler koymuyor, böyle oyuncaklar koymuyor.
Şuraya bakar mısın ya?
Bu arada bisikletini alırsan sevinirim.
<laughs> Fark ettim, o yüzden hiç ilgilenmiyorum. <laughs>
<laughs> Poz veriyor.
Evet, şu an Kadıköy vapurundayız. Eminönü'ne geçeceğiz. Ee, daha doğrusu Kadıköy kısmını sonlandırdık sürüşten ziyade. Eminönü'ne geçtikten sonra da bakacağız. Evet, şu an indik vapurdan. Eminönü'ndeyiz. Buradan sahil boyunca sürmeye karar verdik. Bakalım yorulduğumuz yerde Yeni Kapı'dan Marmaray'a binebiliriz. Şu an için bu manzarada sabahın erken saatlerinde Zeytinburnu'na kadar süreceğiz bakalım. Siz manzarasıyla Gülhane Parkı'ndayız. Şu an için sürüşümüzü henüz sonlandırmadık. Buradan sonra bakalım duruma göre ya biraz daha sürüp e, Zeytinburnu'na gideceğiz. Ya da dayanamazsak da Yeni Kapı'dan Marmaray'a binip o şekilde eve döneceğiz. Şu an için Gülhane Parkı'ndayız.
Evet, e, sonunda saat dokuz itibariyle sürüşümüzü bitirdik. Çok yorgunuz, çok bitkin bir haldeyiz. Bir an önce eve gidip uyumayı düşünüyoruz. Yani uykusuz olunca bayağı bir yorucu oldu. Çok fazla bisiklet sürmedik ama e, uykusuz olduğumuz için bayağı yorucu oldu. Bu videoyu da yirmi dokuz Ekim'de çekiyorum ama büyük ihtimalle yirmi dokuz Ekim'e yetişmeyecek. Yine de Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. yüzüncü yılda da görüşmek dileğiyle.